Özelde Van, genelde ise Türkiye'nin ekonomisi ortada. Gittiğimiz her yerde mutlaka ki ekonomi konuşuluyor ve bazı stokçuların vicdansız davranması vatandaşı zor durumda bıraktığı bilinmektedir. Biz de bu konu üzerine tanınan, bilinen iş adamlarıyla zaman zaman röportaj almaya devam ediyoruz. İş adamların öngörüsü nedir? Neler düşünülüyor? Önümüzde yaz ayı var, inşaat sektörü nasıl olacak? Van'ın ekonomisi nereye doğru gidiyor? Hep buna birlikte konuşmuş olacağız. Tabii ki kimle, her zaman olduğu gibi Kaya Ortasaç'la bunları görüşmüş olacağız. Birazdan.
Evet arkadaşlar, Akdamar TV ve Havadis Medya grubuna teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel inşallah bir program olacağını düşünüyorum. Türkiye'deki ekonomi, Van'daki ekonomi konuşacağız. Neler oluyor, ne olacak? İnşallah hep beraber göreceğiz.